Merhaba hanımlar, Hamur Bizim İşimize hoş geldiniz. Mutfağımızda bugün sizlere pastacı kreması yapmanın tüm ipuçlarını ve püf noktalarını vereceğiz. Haydi başlayalım. Öncelikle sütü ve toz şekerin yarısını bir tencereye alıp karıştırarak ısıtıyoruz. Toz şekeri ve yumurtaları derin bir kabın içine alarak şeker eriyene kadar çırpıyoruz. Şimdi nişastayı ekliyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Şekerli sütümüzü bu karışıma ekliyoruz. Şimdi bütün malzemeleri karıştırarak pişiriyoruz. Kıvamlı bir hale gelince kabın içine alıyoruz. Bu karışıma bizim yağı, beyaz çikolatayı ve vanilyayı ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Bu aşamadan sonra mikserle devam ediyoruz. Karışımın iyice homojen olması için çırpıyoruz. Bir kaşık yardımıyla da iyice karıştırıyoruz. İyice kıvam alması için bir süre buzdolabında dinlendiriyoruz. Dinlendirdikten sonra spatula ile bir kez daha karıştırıyoruz. Ve pastacı kremamız kullanıma hazır. Kremanızı kanaldaki birçok tarifimizde kullanabilirsiniz. Bunun için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden ellerinize sağlık.